Sindirim sistemi kanserlerinin tedavisi multidisiplinerdir. Tek başına karar vermek doğru değildir. Hastalığın tedavi planını yapabilmek için evrelemesini yapmak gerekir. Evreleme yapmak demek hastalığın bulunduğu yerde sınırlı olup olmadığını değerlendirmek, başka organa yayılıp yayılmadığını değerlendirmeyi gerektirir. Ve bu değerlendirmeleri yaparken de diğer branşlarla birlikte çalışmayı gerektirir. Her hasta için ayrı bir tedavi planı oluşturmak gerekir. Elde ettiğimiz sonuçlara göre hastaya göre tedavi planlarız. Bu öncelikle kemoterapi olabilir, radyoterapi olabilir, cerrahi olabilir. Hangi tedavi seçeneğini önce kullanacağımızı hastalığın evresi belirler. Yine sindirim sistemi kanserlerinde evre bir iki dediğimiz zaman hastalık çoğunlukla kaynaklandığı organda sınırlı olup lenf bezleri ya da akciğer, karaciğer, beyin gibi organlara yayılımı yoktur. Evre üç hastalıkta o kanserin kaynaklandığı organın çevresindeki lenf bezlerinde yayılım görülür. Evre dört dediğimizde de artık hastalık uzak organlara, karaciğer, akciğer, beyin gibi organlara yayılmıştır. Bu evreleri belirledikten sonra evre bir iki hastalıkta çoğunlukla ilk seçenek cerrahidir. Evre üç dört hastalıkta ise çoğunlukla öncelik kemoterapi, kanserin kaynaklandığı organa göre radyoterapi yer alır. Sonrasında eğer hasta tedaviye iyi yanıt verirse cerrahi düşünülebilir. Bu nedenle doğru hastaya doğru tedaviyi belirlemek önemlidir. Uygun zamanda yakalanan hastalıkta yüzde yüz başarı şansı elde edebiliriz. Erken teşhis ile bu hastalıkların birçoğundan tamamen kurtulmak mümkündür.